Efsane oyuncu Aydemir Akbaş'a veda, İbrahim Tatlıses'in hüzün dolu anları son ana kadar beni bekledi. Böyle bir dostu bir daha nereden bulurum? Uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden ve seksen sekiz yaşında aramızdan ayrılan Aydemir Akbaş bugün son yolculuğuna uğurlandı. Galatasaray Lisesi'nde düzenlenen anma töreni ve Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından Feriköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. Yeşilçam'ın duayen ismi Aydemir Akbaş uzun bir süredir kanser tedavisi görüyordu. Ocak iki bin yirmi üçte yeniden kansere yakalandığını açıklamış, sonrasında evinde baygın bulunarak hastaneye kaldırılmıştı. Daha önce kolon, gırtlak ve bağırsak kanserini atlatan Akbaş, hastalığına karşı mücadelesinde maalesef yenik düştü. Galatasaray Lisesi'nde gerçekleştirilen törenden sonra Akbaş'ın naaşı Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'ne getirildi. Cenazeye İstanbul Valisi Davut Gül, Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven, sanatçılar İbrahim Tatlıses, Mehmet Ali Erbil ve Şafak Sezer'in yanı sıra pek çok tanınmış isim katıldı. Dostları Galatasaray Lisesi'nde usta oyuncuyu son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Aydemir Akbaş'ın yakın dostu İbrahim Tatlıses cenaze töreninde duygusal anlar yaşadı. kırk beş senelik arkadaşım, bir gün bile kalbini kırmadım. O da benim. En son beni bekledi, odaya girip Aydoş ben geldim dedim. Yarım saat sonra da vefat etti. Böyle bir dostu nereden bulacağım? Sözleriyle acısını dile getirdi. Tatlıses cenaze namazında en ön safta yer aldı ve kırk beş yıllık dostuna hakkını helal etti. Sanat hayatı boyunca Ayfer Feray, Nisa Serezli, Ali Poyrazoğlu gibi önemli isimlerle çalışan Aydemir Akbaş, Keşanlı Ali Destanı, Direkler Arası, Zilli Zarife, Ferhat'le Şirin gibi pek çok tiyatro oyununda yer aldı ve yönetmenlik yaptı. Sinemaya bin dokuz yüz altmış dörtte Atıf Yılmaz'ın yönettiği Keşanlı Ali Destanı filmiyle adım attı. Yılmaz Güney'in filmlerinde de oynayan Akbaş, İbrahim Tatlıses'le işbirliği yaparak otuz üç filmin senaryosunu kaleme aldı. Komedi türünde yüzü aşkın filmde rol alarak sinemada iz bırakan Akbaş, yönetmenlik ve senaristlik yapmanın yanı sıra birçok dizi projesinde de yer aldı. Aynı zamanda spor yazarlığı yaptı. Özel hayatında ise bin dokuz yüz altmış dört yılında nikah masasına oturduğu tiyatro oyuncusu Beyhan Akbaş'la iki kez boşanıp yeniden evlendi. Prematüre doğan bebeklerini kaybetmişler ve bu acı kaybın ardından başka çocukları olmamıştı. Aydemir Akbaş, Şafak Sezer'in Kolpaçino serisindeki Sabri Abi karakteriyle geniş bir hayran kitlesi kazandı ve son olarak Ocak ayında vizyona giren Kolpaçino dört dörtlük filminde rol aldı. Yıllar içinde sağlık durumu kötüleşmesine rağmen emekli olup köşesine çekilmedi. Hürriyet'e verdiği bir röportajda ileri yaşlarda bile enerjisini korumasını yaşam sevgisine ve gençlerle olan iletişimine bağlamıştı.